Onlar, o akıl selim sahipleri Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler ve asla ahitlerini, anlaşmalarını bozmazlar. İnsanoğlunun yerine getireceği en büyük söz ruhlar aleminde Allahu Teala'nın bizden almış olduğu söz değil midir? Allah Azze ve Celle bizden ne söz aldı? Elestu bi rabbikum demedi mi? Ben sizin Rabbiniz değil miyim demedi mi Allah Azze ve Celle? Peki biz ne dedik? Kalu bela, evet sen bizim Rabbimizsin dedik. Ama bakın bugün dünya, bugün insanlık dünyaya geldiler, ahitlerini bozdular, misaklarını bozdular, anlaşmalarını bozdular. Allah Azze ve Celle'ye sen bizim Rabbimizsin dediler ama dünyada onu terk ettiler. Onu unuttular, sözü unuttular, ahitleri unuttular. Allah Azze ve Celle'ye vermiş olduğumuz sözde biz ne dedik? Sen bizi yaratansın, sen bizi yoktan var edensin, sen bizim rızkımızı verensin, sen sahibi olmuş olduğumuz her şeyin sahibisin, sen bizi koruyup gözetensin, üzerimizdeki yegane hakimiyet sahibi, egemenlik sahibi, kanun koyucu sensin dedik. Biz Allah Azze ve Celle'ye söz verdik. Senin dünyada bizim için belirlediğin hayatı yaşayacağız. Senin belirlemiş olduğun hayatın düzenini yaşayacağız. Hayat sistemini yaşayacağız. Biz buna söz verdik. Biz bunun konusu Allah Azze ve Celle'ye söz verdik. Ama Allah Azze ve Celle'yi dünyaya gelince maalesef insanlık olarak unuttuk kardeşlerim, unuttuk. Allah Azze ve Celle insanlık terk etti. Allahu Teala'ya verilen söz bozulur mu? Bugün insan bile insana söz veriyor. Bu söz bile bozulmaz ki. Allah'a verilen söz asla bozulmaz kardeşler. Rabbimiz Maide suresinin hemen başında Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, evfu bil ukud, ahitlerinize sadık kalın. Akitlerinizi, ahitlerinizi yerine getirin. Eğer bir anlaşma yaptıysanız, eğer bir sözleşme yaptıysanız bunu yerine getirin diyor Allah Azze ve Celle. Akitlerimizi, ahitlerimizi, misaklarımızı, sözlerimizi yerine getirmek bir Müslümanın kalitesi demektir. Bir Müslümanın ahlaklı olması demektir. Ama Rabbine karşı ahdini bozan insanlardan sözlerine sadık kalma beklenebilir mi? Beklenemez. O yüzden şu anda müşrik toplumlarda, tağutların yine toplumlarda sözün bir hassasiyeti yok. Siyasetçiler zaten ağızlarından çıkan hiçbir sözü yerine getirmiyorlar. Siyaset adı altında ne yapıyorlar? Durmadan vaat veriyorlar, söz veriyorlar ama bakıyorsun hiçbiri yerine gelmiyor.